Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet.
Gelmişiz sen Döndü bir arkamda bir yürüyüş gördüm. Şöyle bir baktım gördüm. Dedim ki lan bu nasıl bir hocam baksana. Merhaba Harbiye.
Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ ol.
Kapıda malumunuz şehitler kapımız ve burada 756 Harbiye mezunu subayın isimleri yazılı. Bunlar Balkan Savaşı'ndan İstiklal Savaşı'na, Kıbrıs Savaşı'na, Kore Savaşı'na ve İç Güvenlik şehitlerimize kadar hepsinin isimleri burada yazılı. Bu okulun ilk inşaat yıllarındaki çekilmiş fotoğraf 1935'te inşaat esnasında. Briefing'de de arz ettiğim 1936 yılındaki ilk öğrencilerin yürümeye başladığı ve kullanıldığı zamanki fotoğrafı.
Okulu mezunu Başkanım. Burada çeşitli sınıflara mensup harbiyelerin eğitim ve diğer faaliyetlerine ilişkin fotoğraflar var. Mezunlarımızın veya varislerinin hediye etmiş olduğu bir takım eşyalar var. Resmen Niyazi Bey'e ait kılıç ve bir takım eşyalar. Balkan Savaşı'nda ele geçirilmiş bir Roman kılıcı. Fahrettin Altay komutanımızın Çanakkale Savaşı'ndayken kullanmış olduğu bir harita. Piyadenin ilk masası gibi örnekler efendim. Heyetlerin hediye etmiş olduğu bir takım silahlar ve komutanımızın hibe ettiği silahları burada sergiliyor.
Dikkat! Doktor Başı Cüneyt Sevim. Merhaba Harbiye. Sol! Sağ ol, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, makro iktisat dersinde bu hafta makro iktisadi düşünce akımlarını inceliyoruz. Cam kenarındaki harbiyelerimiz klasik iktisadi düşünceyi baz alarak biraz sonra vereceğim probleme çözüm önerilerinde bulunacaklar. Orta sıradaki harbiyeliler Keynesyen düşünceye yönelik fikirlerini söyleyecekler.
Evet, ben çok memnun oldum.
Sağ olun. Dikkat! Asma arka arkaya.
Özgürlük hep dört köşe diye başladı.
Sesim yüksel
Harbiye Ceviz 12, 13 Sancak Saygı Nöbetçiyim. Emret Sayın Cumhurbaşkanım.
Merhaba Harbiye.
Binbaşı Muhsin Civelek, Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanlığı.
Albay Hamza Özaslan, Arapça öğretim elemanı. Hoş geldin Sayın Cumhurbaşkanım. Merhaba Harbiye. Sağ ol! Size sağ olun.
3. Sakarya Taburu öğle yemeğinde görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Merhaba Harbiye. Sağ ol! Size sağ olun.
Sağ ol. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Kalk!
Afiyet olsun. Hadi buyurun bakayım.
Sol. Sağ ol. Peki. Asmadık Harbiye. Siz de sağ olun. Asmadık Harbiye. Siz de sağ olun. Peki. Çok memnun oldum.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok başarılar. Çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Başarılar. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Çok tebrik ederim.
Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Şeref verdiniz efendim.
Çok memnun oldum. Gurur duydum. Çok tebrikler.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Tekrar başarılar.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.